114 gösterici daha hayatını kaybetti. Türkiye sivillere yönelik şiddeti kınadı.
Myanmar'da darbe karşıtları yine sokaklardaydı. Başta Yangon olmak üzere birçok şehirde göstericiler junta yönetimini protesto etti. Güvenlik güçleri ise protestoculara yine orantısız şekilde müdahale etti, silah kullandı. Güvenlik güçlerinin açtığı ateş sonucu 114 gösterici hayatını kaybetti. Bu can kayıpları darbe karşıtı protestoların başladığı 6 Şubat'tan bu yana bir gün içinde en fazla kişinin öldüğü gün olarak kayıtlara geçti. Sivillere yönelik şiddete peş peşe tepkiler geldi. Dışişleri Bakanlığı açıklama yaparak şiddeti kınadı. Gözaltındaki tüm seçilmiş liderlerin serbest bırakılması, demokrasiye dönüş için tüm adımların atılması çağrısında bulunuldu. Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Kanada, Almanya, Yunanistan, İtalya, Japonya, Danimarka, Hollanda, Yeni Zelanda, Güney Kore ve İngiltere'de ortak açıklama yaptı. 12 ülkenin savunma bakanları göstericilere karşı orantısız güç kullanımını kınadı. Myanmar ordusu 8 Kasım 2020'de gerçekleşen seçimlerde hile yapıldığı gerekçesiyle 1 Şubat'ta yönetime el koydu. Darbe karşıtları 6 Şubat'ta demokrasiye dönüş için protestolara başladı. Eylemlerde 400'ün üzerinde gösterici hayatını kaybetti.